Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Güne başlarken programındasınız. Bugün altı Ocak iki bin yirmi üç Cuma günü, haftanın son işlem gününde sizlerle beraberiz. Dü- düzeltme gördü Borsa İstanbul Endeksi dün. Peki neler oldu? Devamı gelecek mi? Bunu da yatırım uzmanlarımızdan Yasin Özdemir'e soracağız. Evet, yatırım uzmanlarımızdan Yasin Özdemir bizlerle. Yasin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Pazartesi günü seninle hisse konuşuyoruz.
Evet.
Bugün borsayı konuşacağız.
Evet.
Dün ne oldu? Hemen ilk onunla başlıyoruz, sonra bu, bugünü soracağım. Ama dün ne olduğunu bir soralım sana.
Ee, dün e, Can şöyle anlatayım sana. Dün e, aslında güne artı başladık. Ancak kimsenin beklemediği bir e, satış geldi. beş bin dört yüz bizim için çok önemli bir destekti. Biz de oradan döner diye bekliyorduk. Herkes oradan döner diye bekliyordu.
Hı hı.
Orayı çok sert bir şekilde kırınca aşağısı uçurumdu zaten. E, eksi yediye kadar düşüşler oldu. E, bankacılık etkilenmemişti. Çok sert etkilendi. İşte hava yollarını, enerjileri ne varsa komple e, verdiler. Biz de hemen arkasında bir e, sebep aradık tabii. Böyle sert düşüşler olduğunda aynen e, bir haber mi oldu?
Bir haber mi geldi, ne oldu dedik.
Baktık haber de yok. E, gün sonuna kadar bekledik. Hatta akşama kadar bekledik. Bir haber yoktu. E, biz de dedik ki madem bir haber yok, bu kadar sebepsiz yere düşüyor, biz de alalım dedik.
Evet.
Ve e, dünkü düşüşlerde çok güzel alımlar yaptık diyebilirim. Hem biz yaptık hem işte e, yatırımcılar yaptı. Çünkü biz biliyoruz ki bu enflasyon ortamında, faizlerin tek haneli olduğu bir ortamda ve şirketlerin çok güzel bilançolar açıkladığı bu ortamda endeksin burada durmayacağı çok aşikar. Buradan bir ay sonra zaten sekiz Şubat'ta Tüpraş'ta arkadaşlar e, dördüncü çeyrek bilançoları geliyor. O zaman göreceğiz. Ancak dediğim gibi bu satışların arkasında bir sebep yoksa, eğer ciddi bir sebep yoksa bence çok boş yere düştü ve elinde nakit olanların e, buralardan uzun vadeli yatırım yapmak iste- isteyenler için çok güzel e, fırsatlar yakaladılar. Haberiniz olsun. Vadeli işlemler şu an yarım puan artıda. E, onu da söylemiş olayım. Ben e, yukarıya yukarı yönlü hareketlerin geleceğini artık düşünüyorum. Çünkü X-Bank artık çok geriledi ve destek bölgesine yaklaştı. Buradan uzun vadeli yatırımcıların kaybedeceğini hiç düşünmüyorum.